Usta tiyatrocu Levent Kırca'nın İçerdekiler oyunu Balıkesirlilerle buluştu. Balıkesir Lisesi Kongre Merkezi'nde gösterilen oyunda salon tıklım tıklım doldu. Kırca izleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
İçerdekiler adlı oyunuyla il il dolaşıp Ergenekon ve Balyoz tertiplerindeki haksızlığı anlatan usta oyuncu Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Levent Kırca, Balıkesirlilerle buluştu. Balıkesir Lisesi Kongre Merkezi'nde gösterilen oyunu beş yüz kişi izledi. Yıllardır zindanlarda tutsak edilen yurtseverlerin hayatını konu alan oyun, Balıkesirlilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Siz bana söylemediniz ama ben söyleyeyim. Hoş geldiniz savcı bey.
Oyunuyla büyük beğeni toplayan Kırca ve ekibi uzun süre ayakta alkışlandı. İçerdekiler oyununun bir sonraki adresi dört Haziran günü saat yirmide Hatay Samandağ Yetimler Düğün Salonu olacak. beş Haziran'da ise Kırca, Mersin Amfitiyatro'da izleyicilerle buluşacak.